Anne sofrasından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte fellah köftesi yapacağım. Malzemelerim: 1,5 su bardağı kısırlık bulgur, 1 çay bardağı irmik, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta, birer tatlı kaşığı baharatlar, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz. Sosu için 2 adet orta boy domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, birer çay kaşığı tuz ve karabiber, 1 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ. 1,5 su bardağı suyla bulgurumuzu ıslatalım. Suyumuz kaynar. Biraz karıştıralım, kuru kalmasın bulgurumuz. Hemen üzerini streç filmle kapatacağım. 10 dakika dinlendireceğim bulgurumu. Bulgurumuz 10 dakika dinlendi. Şimdi üzerini açıp biraz sıcaklığın gitmesi için karıştıralım. Üzerine irmiğini ekleyelim. Hemen üzerine salçasını da alalım. Bir yemek kaşığı salçamız vardı. Birer tatlı kaşığı baharatlarımız. 2 yemek kaşığı un. Biraz sıcaklığı çıkana kadar karıştıralım. Üzerine yumurtayı da ekleyeceğim. Yumurtasını da ekliyorum. Şimdi elimle yavaş yavaş hamurumu yapmaya başlıyorum. Yanıma yarım su bardağı su aldım. Arada bir bu suyu da kullanacağım. Hamurum kıvamını alana kadar 10-15 dakika iyice yoğuralım. Hamurumu 10 dakikada yoğurdum. Toplamda 2 yemek kaşığı kadar su kullandım. Şimdi hepsine şekil verip sonra da tencereye atacağım. Misket büyüklüğünde bu şekilde yuvarlayalım. Şu serçe parmağımızla içine doğru itelim. Hepsini bu şekilde yapacağım.
Son birkaç tane köftemiz kaldı. Ara ara eldivenlerimi de değiştirdim. Parmağımızın ucunu hafif suya bandırıp içe doğru basalım. Çok kolay bir yemek, çok lezzetli bir yemek. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Son birkaç tanem kaldı arkadaşlar. Şöyle hafif içe doğru basalım. Şimdi kaynar suya atacağım arkadaşlar. Su burada hazır kaynıyor. İçine yarım limon suyu vardı burada. Ekleyeceğim. Şöyle az bir şey de tuz atalım suyuna. Köftelerimizi suyun içine alalım. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynamaya bırakalım. Şimdi de sosunu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı yağımız vardı. Bir diş sarımsağımız vardı. Az bir şey kavuracağım. İsteğe göre çoğaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salça. Tuz ve karabiber birer çay kaşığı vardı. Onları da ekledim. Şimdi de üzerine rendelediğim domatesleri ekliyorum. Sosumuz çok güzel pişti. Şimdi biraz suyundan alayım köftelerimizin. Sosumuz hazır. Biraz maydanoz eklemek istiyorum böyle. Biraz da maydanoz ekledim. Şimdi köftelerimi sosun içine alıyorum.
Köftelerimizi sosun içine aldık. Şimdi servis tabağına alacağım. Bol soslu köftemiz hazır. Fellah köftemiz hazır. Üzerine biraz da maydanoz ekleyeyim. İsterseniz yoğurtla da tüketebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.